Gel.
Kumandanım, Eşref Paşa'nın öldüğü Yunan karargahı tarafından teyit edildi.
Albay Cevdet.
Rütbesi yükseltilerek görevine iade edilmiş.
Çıkabilirsiniz.
Oo, Miralay'ım hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Buyurun efendim.
Bana silah lazım Yinon.
Sizin için mi Miralay?
Yok, ebem için. Oyalama beni Steiner. Derhal bulabilir misin?
Efendim Yunan sabahtan beri her yeri talan etti. Değil silah, bıçak, sopa, kılıç ne varsa topladılar. Bulundurulması zinhar yasak dediler. İşler fena.
Zinhar yasak. Sen ne işe yararsın Yinon? Böyle bir vaziyette bana bir silah dahi bulamayacaksan sorarım sana. Senin ne faydan var bana?
Miralay Tevfik, bu soru benim için de geçerli. Siz zimmetli silahınızı Yunan'a kaptırmışsınız. Asıl ben sorarım size. Sizin bana ne faydanız var?
Sen benimle alay mı ediyorsun ha? Sen beni tanımıyor musun Yinon? Benim bugün silahımı alsalar, yarın bir orduyla, binlerce silahla tepelerine binerim. Sen de kaçacak delik ararsın. Anladın mı?
Anladım efendim. Sağ olun efendim. Sağ olun. Kolay gelsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.